Derste Neymiş'in beşinci sınıf soru çözüm videolarına hepiniz hoş geldiniz. Eğer siz de zorlandığınız ya da yapamadığınız soruları yorumlar kısmına yazarsanız bir sonraki videoda onlara da yer veririz. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın. Mikroskobik canlılarla ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Havada, karada ve suda yaşayabilirler. iki. Bakteriler, öglana, amip örnektir. üç. Hepsi zararlıdır. Şimdi hep beraber bütün seçenekleri detaylıca inceleyelim. Havada, karada ve suda yaşayabilirler. Bu doğru. Çünkü mikroskobik canlılardan bahsederken hemen hemen her yerde havada, karada ve suda yaşayabildiklerinden bahsetmiştik. Bakteri, öglana, amip bunların hepsi mikroskobik canlılara örnektir. Ancak bir mikroskop yardımıyla bu canlıları görüntüleyebiliriz. Üçüncü seçeneğe baktığımızda hepsi zararlıdır demiş. Bu yanlıştır çünkü vücudumuzda yaşayan faydalı bakteriler vardır. Bu da faydalı bir mikroskobik canlı örneğidir. Cevabımız B seçeneği, yani bir ve iki. Diğer sorumuza bakalım. Başlangıçta aynı sayıda olan maya mantarı hücresi birinci durum içinde ılık su ve şeker bulunan kapta, ikinci durumda ise odanın içinde bulunan boş bir kapta bırakılıyor. Grafikteki sonuçlar gözlemleniyor. Buna göre hangi yorum yapılabilir? Birinci grafiğe baktığımızda aslında iki grafikte de maya mantarı hücre sayısıyla zamanın ilişkisini gösteriyor. Birinci grafiğe baktığımızda zamanla maya mantarı hücre sayısının arttığını görüyoruz. İkinci duruma baktığımızda ise maya mantarı hücre sayısının sabit olduğunu ve birinci grafiğe göre daha az olduğunu görüyoruz. Şimdi grafiğin yorumlamasını seçeneklerde arayalım. A seçeneğine baktığımızda ikinci durum maya mantarlarının yaşaması için en uygun durumdur diyor. E, böyle bir çıkarım yapamayız çünkü gördüğünüz gibi ikinci durumda maya mantarı hücre sayısı azdır ve hiçbir artış göstermiyor. B'ye bakalım. Maya mantarı birinci durumda uygun ortam bulmuş ve çoğalmıştır. Evet, gördüğünüz gibi birinci durumda aslında maya mantarları ılık su ve şeker bulunan bir kaba atılmış ve grafiğe baktığımızda maya mantarı hücre sayısı zaman içinde artıyor. Demek ki bu durumda maya mantarları uygun ortam bulmuş ve çoğalmışlar. Bu, bu yorumu yapabiliriz. Yine de diğer seçenekleri de inceleyelim. C'ye bakalım. Birinci durumda sayı önce artmış sonra düşmüştür. Hayır, gördüğünüz gibi grafikte hiçbir zaman bir azalma yok. Ee, bazı zamanlar belki daha az azalmıştır ama sayı hiçbir zaman düşmemiştir. Son seçeneğimize de bakalım. İkinci durum birinci durumdan daha uygun yaşam şartlarına sahiptir. Hayır, aslında bu D seçeneği A seçeneğiyle benzer bir ifadeyi söylüyor. İkinci durum birinci durumdan daha uygun değildir. Aksine daha kötüdür çünkü hiçbir şekilde hücre sayısı artmamıştır. Cevabımız B seçeneği.
Hangi öğrenci bakterilerin olumlu etkisinden söz etmiştir? Gördüğünüz gibi burada dört öğrenci var. Selin, Murat, Pınar ve Umut e, bakterilerin bazı etkilerinden bahsediyor. Bunlardan hangisi olumluysa bizim de onu bulmamız gerekiyor. Mikroskobik canlıların bulaşıcı hastalıklara neden olması Selin'in söylediği şey mikroskobik canlının olumsuz bir özelliğidir. Murat ne demiş bakalım? Mikroskobik canlılar dişlerin çürümesine neden olur. Bu da olumsuz bir özelliktir. Umut'a bakalım hemen. Mikroskobik canlılar besinlerin bozulmasına neden olur. Evet, küflendirir besinlerimizi. Bu da olumsuzdur. Pınar ise ne diyor? Mikroskobik canlılar sütten yoğurt elde edilmesini sağlar. Bu bizim için faydalı, olumlu bir şeydir. Yani Pınar'ın söylediği ifade bakterilerin olumlu etkisini söyler. Cevabımız o yüzden B seçeneği, yani Pınar. Diğer bir sorumuz bitkilerle ilgili. Bitkinin bölümleriyle görevleri eşleştirildiğinde hangi bölüm dışarıda kalır demiş. Baktığımızda bitkinin bölümlerini, bitkinin dört ana temel bölümü vardı biliyorsunuz. Bunlar çiçek, gövde, yaprak ve köktü. Ee, bir de bunların işlevleri var, görevleri var. Hemen bakalım, fotosentez gerçekleşir demiş. Biz biliyoruz ki yapraklarda fotosentez gerçekleşir. O zaman yaprakla fotosentez gerçekleşmesi eşleşir şimdi. Bitkinin üreme organıdır diyor. Bitkinin üreme organı hepimizin hatırladığı gibi çiçektir. O zaman çiçek de burada var. Bitkinin dik durmasını sağlar diyor başka bir ifade. Bu da gövdenin görevidir. Çünkü gövde bitkiye destek olarak dik durmasını sağlar. O zaman soruya tekrar baktığımızda bitkinin bölümleriyle görevleri eşleştirildiğinde hangi bölüm dışarıda kalır demiş. Fark ettiyseniz çiçekten, gövdeden, yapraktan bahsettik ama burada kökün görevine yer verilmemiş. O yüzden cevabımız A seçeneği, yani kök. Diğer bir sorumuz hayvanlarla ilgili. Gördüğünüz gibi balık, kertenkele ve kuş var soruda. Yukarıda görselleri verilen canlıların ortak özelliği seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir diyor soru. Suda yaşarlar, balık için doğru olsa da kertenkele ve kuş için doğru değildir. Vücutları tüylerle kaplıdır. Evet, kuşlarınki tüylerle kaplıdır ama balıklarınki gördüğünüz gibi pullarla kaplı. Bu da ortak bir özellik değil. Yumurtayla çoğalırlar. Evet, balıklar da, kertenkeleler de, kuşlar da bunların hepsi yumurtayla çoğalırlar. Yani yumurtayla çoğalma C seçeneği ortaktır. Yine de D şıkkına bakalım. Akciğer solunumu yaparlar demiş. Hayır, balıklar biliyorsunuz solungaçlarıyla solunum yaparlar. Cevabımız C seçeneği. Bir öğrenci evlerinin bahçesinde gördüğü canlıları aşağıdaki gibi listelemiştir. Elma ağacı, kelebek, salyangoz, karayosunu, solucan. Öğrenci bu canlıları sınıflandırma şemasına yerleştirmek istiyor. Buna göre şemadaki hangi kısmı hazırladığı listesinden Buna göre şemadaki hangi kısma hazırladığı listesinden yazacak canlı yoktur. Öğrencinin hazırladığı şemaya baktığımızda canlıları sınıflandırdığını görüyoruz. Bu canlıları dört gruba sınıflandırmış. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar.
E, etrafında gördüğü, bahçesinde gördüğü canlılara bakalım. Elma ağacı. Elma ağacı bitkilerin altında olması gereken bir canlı. Kelebek hayvanların, salyangoz hayvanların, karayosununun yine bitkilerin, çiçeksiz bitki olduğundan bahsetmiştik karayosununun. Solucanın ise yine hayvan grubunun içinde olduğunu biliyoruz. O zaman bu öğrenci mikroskobik canlılar ve mantarlar hakkında herhangi bir şey yazmamıştır. Yani cevabımız mantar ve mikroskobik canlılara D seçeneği. A, B, C ve D canlıları ile ilgili bazı özellikler aşağıdaki gibidir. A canlısı çiçekli bir bitkidir. B canlısı omurga denen yapıya sahip değildir. C canlısı yalnızca mikroskopla görülebilir. D canlısı ekmeğin mayalanmasını sağlar. Buna göre A, B, C ve D canlıları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilenler olabilir? Şimdi isterseniz soruya D canlısından başlayalım. Çünkü burada bize güzel bir ipucu verilmiş. D canlısı ekmeğin mayalanmasını sağlıyormuş. Bütün şıkların son sütununa baktığımızda, yani D canlısına baktığımızda A'da maya mantarı, B'de bakteri, C'de kertenkele, D'de yine maya mantarı olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu işte kertenkeleler görevli değildir. Aynı şekilde bakteriler de bu işte yardımcı olmaz. Ekmeğin mayalanmasını maya mantarlarının sağladığından bahsetmiştik. O yüzden cevabımız ya A ya D seçeneği, B ve C'yi eliyoruz. C canlısıyla devam edelim. C canlısı yalnızca mikroskopla görülebiliyormuş. Baktığımızda A ve D seçeneğini amip yazıyor ikisinde de. Evet, ikisi için de doğru bu. E, amip mikroskobik bir canlıdır. B canlısına bakalım. B canlısı omurga denen yapıya sahip değildir. Burada toprak solucanı ve hamsi kalıyor bize. Hamsi balık olduğu için balık omurgalı canlı grubuna dahil edilmişti hatırlarsanız. O yüzden D seçeneği de değil, toprak solucanı olması gerekiyor. Biz yine de A canlısına tekrar bakalım. A canlısı çiçekli bir bitkiymiş. Papatya da hepimizin bildiği gibi çiçekleri olan bir bitkidir. O zaman cevabımız A seçeneği. Yani A canlısı papatya, B canlısı toprak solucanı, C canlısı amip, D canlısı ise maya mantarı. Mantarlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bazı mantarlar mikroskobik canlıdır. Evet arkadaşlar, bu doğru. Bazı mantarları kırlarda, bahçelerde görebiliriz. Onlar mikroskobik canlı grubuna girmez. Ama küf mantarları ya da hastalık yapıcı mantarlar mikroskobik canlılardır. B'ye bakalım. Mantarlar kendi besinini kendi üretemezler. Evet, bu doğrudur. Kendi besinini kendi üretebilen canlılar biliyorsunuz ki bitkilerdir. C'ye bakalım. Şapkalı mantarların hepsini besin olarak tüketebiliriz. Hayır, bu çok önemli. Ders videosundan da bahsetmiştik. Şapkalı mantarların bazıları zehirlidir ve asla tüketmememiz gerekir. O yüzden eğer emin değilsek şapkalı mantarların hiçbirini tüketmememiz gerekir. Bazı mantarlar kültür mantarı olarak satılan şapkalı mantarları ise rahatlıkla tüketebiliriz.
D'ye bakalım. Hamurun mayalanmasına maya mantarı kullanılır. Evet, bu da doğru. Cevabımız C seçeneği.